Bismillahirrahmanirrahim. İstibra ne demektir? İstibra ile ilgili dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir? Kıymetli kardeşlerim, İstibra diye tabir etmiş olduğumuz şey abdest babında istibra. Çünkü fıkıhta istibra başka noktada da kullanılıyor. Abdest babında istibra diye tanımlamış olduğumuz şey, bir kişi abdeste gittikten sonra, lavaboya çıktıktan sonra, küçük abdestinden sonra vücudunda ola ki kalan idrarın tamamen tahliye edilip daha sonra abdest alması için bekletilen süreye istibra denir. İstibra beraatten gelir. Yani kişinin idrar kalıntılarından teberri etmesi, soyutlanması. Yani abdest lavaboya çıktı, sonra hemen abdest alsa idrar kanalındaki damlacıklar dışarı çıkıp abdestini bozabilir. O yüzden kitaplarımız diyor ki kişi idrara çıktıktan sonra abdestten önce istibra yapsın. Yani idrar kanalındaki o idrar damlacıklarını boşaltsın. Ondan sonra abdest alsın ki abdesti riske girmesin. İşte bu eyleme istibra denilmektedir. Peki istibranın hükmü ne demektir? Nedir? Kıymetli kardeşlerim, istibra normalde kitaplarımızda vacip olarak, bazı kitaplarda sünnet olarak ifade edilmiştir. Ancak bu farklı hüküm tanımlamasının kişiye göre, yani insanın metabolizmasına göre değişkenlik arz ettiğini ifade etmek durumundayım. Normalde kitaplarımız istibra ile alakalı şöyle bir tanımlama yapar. Kişi abdeste gider, lavaboya gider, lavabodan sonra gelir, yürür. Yürürken, çünkü erkeklerin metabolizması bu konuda kadınlara göre daha farklıdır. Erkeklerin metabolizması, hatta üretra diye tabir etmiş olduğumuz idrar kanalı ile kadınların üretrası farklıdır. Yani üretra dediğimiz şey mesaneden idrarın vücut dışında çıktığı o yola, o kanala, idrar kanalına üretra deniyor. Erkeklerinki 20 santimken kadınlarınki 4 santim. Dolayısıyla erkeklerin istibraya ihtiyacı kadınlara nazaran çok daha fazla. Hatta o yüzden kitaplarımız istibrayı genelde erkekler üzerinden tanımlar. Çünkü kadınların metabolizmasal, yani metabolizmasındaki durumu, konumu, o üretranın şeyi gereği istibraya pek ihtiyaçları olmuyor. O yüzden istibra ile alakalı vacip hükmünü konuştuğumuz yer erkeklerdir. Peki kadınlara tekrar döneceğim. Şu erkekleri anlatayım isterseniz. Erkekler istibrayı nasıl beklemeli? Küçük abdeste çıktı, temizlendi. Sonra yürür. Yürür. Yürüdükten sonra idrar kalıntıları varsa dışarı çıkar. Peki hocam çamaşırına değiyor. Evet, bu sıkıntılıdır. O yüzden ya bir peçete koyun. Yani damlamaması için ona dikkat etmelisiniz. Yani oradan ben katı nazar ediyorum konuyu irdelerken. Çünkü o zaman konuyu çok geniş anlatmam gerekecek. Elbiseye gelmesi tabii ki bir problem. Peçete koyduğunuzu düşünelim. O idrar damlacıkları vücuttan çıkar. Çıktıktan sonra siz o peçeteyi vücudunuzdan atarsınız. Ondan sonra abdest alırsınız ve idrar kalıntısı gelmez. Ama istibra yapmazsanız ne olur?
Abdest alırsınız, namaza durursunuz. Bu sefer idrar kaçırırsınız bir damla da olsa. O da abdesti bozar. İşte bu riskten dolayı istibrayı fukahamız vacip olarak tanımlamışlardır. Peki istibrada hocam ne kadar beklemeliyiz? 40 adım 40 adım filan bir şeyler diyorlar. Kıymetli kardeşim, istibrada aslında 40 adım vesaire bir zorunluluğu yoktur. Kişiye göre değişir. Eğer senin mesane idrar kanalın veyahut da üretran daha sıkıdır, daha taharetini iyi yapıyorsundur, idrar kalma durumun çok azdır misal. O zaman senin için istibra belki hiç gerekmeyebilir. Hocam ben tecrübe ettim. Küçük abdeste çıkıyorum, peçete koyuyorum, geziyorum, geziyorum, bir saat geziyorum, bir damla çıktığı yok. Yani hiç öyle bir şey olmuyor. O zaman senin için istibra söz konusu değil. Belki sünnet deriz, sünneti ifa için belki biraz bir iki adım at diyebiliriz. Ama adamın geliyorsa bazı insanda 10 adım yeterlidir. Bazısında 40 adım yeterlidir. Bazısında 10 dakika yeterlidir. Yani hocam ben öyle bir durumdayım ki 40 adım atıyorum hala damlamam geliyor. Veya ne bileyim hocam 10 dakika yürüyorum hala damlamam gerekiyor. O zaman senin istibran daha farklı. Sen o zaman daha uzun yapacaksın. Ve bu tür istibrada sıkıntı yaşayanlar için, yani böyle bir iki adımla bir iki dakika vakit eğlendirmekle bu istibrayı sağlayamayan insanlar için tavsiye edeceğimiz şey pamuk kullanmaları. Yani bir kürdan aracıyla ufacık bir pamuğu bu şekilde hafiften ucuna itelediğiniz zaman da gözükmeyecek şekilde çok hafif. Efendi Hazretlerimiz mesela bunu çok kullanırdı. Bu şekilde o zaman pamuk kullanmalısınız. En garanti yol bu. Ama hocam öteki türlü ben halledebiliyorum diyorsanız o zaman ötekine dikkat edin. Ancak yapamıyorsanız bu pamuk kullanımını yapabilirsiniz. Nasıl olduğunu veyahut da daha detaylı bu konuda öğrenmek istiyorsanız hattımızı arayabilirsiniz fetvayı. Oradan cevap verebiliriz ama burada izah edebileceğim sadece bu kadar. O yüzden istibrada şöyle düşünmeyin. Ben 40 adım attım damlıyorsa beni ilgilendirmez. Böyle bir şey yok. Sonuçta sen idrarı temizlemek zorundasın oradan. Bu dikkat edilmesi gereken bir şey. Demek ki istibra neymiş? Sünnettir. Damlayan bir insan tecrübesiyle bunu tecrübe etmiş, sürekli abdest kaçırması varsa bu kişi için vacip olur. Abdestten önce bunun kontrolünü yapar. Tamamen idrar kalmayacak şekilde bütün o üretra kanalını, yani idrar kanalını temizler. O şekilde hareket eder. Ondan sonra abdestini alır, namazını kılar. Peki kadınlarda? Az önce de dediğimiz gibi kadınların üretrası, yani idrar kanalı 4 santim ve hatta bu vajina duvarına gizlenmiş bir şekilde ifade ediliyor. Yani metabolizma olarak, şekil olarak erkeklerinkinden de daha farklı. O yüzden onlarınkinde pek ihtiyaç olmuyor. Çünkü bir kadın küçük abdestini yaptıktan sonra genelde onlardan sızıntı çok gelmez. Ama biz şunu yine tavsiye ederiz. Kişiden kişiye değişkenlik arz edebilir bu durum. Abdest lavaboya gittikten sonra onlar da böyle ufak dursunlar. Ondan sonra abdest alabilirler. Ama erkekler gibi 40 adım, 10 dakika veya işte bizim için istibra vacip mi? Öyle bir durum onlar için söz konusu değil. O yüzden kitaplarımızın ifadesiyle istibra erkek içindir, kadın da yapabilir yani. Ama hocam ben tecrübe ettim, hiç öyle bir şeyim yok. O zaman sen yapma. Bu şekilde ifade edebilir. Peki, velhamdülillahi rabbil alemin.